Dünya üzerine çizilebilecek en uzun çember ekvator çemberidir arkadaşlar. Bu dünyaya ekvatorla eş boyda başka bir çember çizemezsiniz. Ya da ekvatordan daha uzun bir çember çizemezsiniz. Çünkü dünyanın şekli tam yuvarlak değil, kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, geoittir. Ekvator çemberi dünyanın tam orta noktası ve kutuplara eşit uzaklıktaki çemberdir. Bu yüzden başlangıç paraleli olarak kabul edilir. Biz ekvatordan itibaren birer derece aralıklarla ve ekvatora paralel çemberler yerleştiriyoruz dünya üzerine. Bu çemberlerin adına paralel daireleri diyoruz. Şimdi bu çemberlerin özellikleri ne? Ekvator en uzun paralel dairesi. Kutba doğru gidildikçe paralel dairelerimizin boyları kısalıyor. Hatta o kadar kısalıyor ki 90. paraleller dediğinizde onlar artık birer nokta haline almış oluyor. İkinci bir özellik, paraleller birer derece aralıklarla çiziliyor. Ve bu paralelleri bir derece, bir derece, bir derece kuzeye doğru yerleştiriyoruz. 90 tane kuzeyde, birer derece aralıklarla güneye yerleştiriyoruz. 90 tane güneyde, toplam 180 tane paralelimiz oluyor. Paralellerimizin en önemli özelliklerinden biri şu. İki paralel arasındaki mesafeyi, kuş uçuşu mesafeyi ölçüyoruz. İki paralel arası mesafe dünyanın her yerinde 111 kilometre çıkıyor. Bu mesafe bizim işimize yarıyor aslında. Örneğin size şöyle bir soru sorulduğunda, Türkiye'nin kuzey-güney yönlü kuş uçuşu uzaklığı kaç kilometredir dendiğinde paralellere ait <clears throat> bu bilgiden yararlanabiliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri arasında. Yani ülkemizin kuzey ile güney arasında 6 paralel var. Paralel aralıkları 111 kilometre olduğuna göre 666 kilometre mesafe var kuş uçuşu Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasında diyorsunuz.
Şimdi bütün bunları toplarsak paralele ait maddeleri tekrarlayalım. 1. Başlangıç paraleli ekvatordur ve en uzun paraleldir. Ekvatorun yeri dünyanın şekliyle ortaya çıkmıştır. 2. Paraleller ekvatora paralel ve birer derece aralıklarla çizilirler. 3. 90 kuzey, 90 güney, 180 tanedirler. 4. Paralellerin boyları kutba doğru küçülür ve kutupta nokta halini alırlar. Ve son olarak da iki paralel ama ardışık iki paralel, 10. ve 11. gibi iki paralel arasındaki mesafe, kuş uçuşu mesafe 111 kilometredir. Bunlar paralellerimizin özellikleri. Şimdi meridyenlerimize bakalım. Meridyenlerin ilk özelliği direkt başlıktan belli olduğu gibi demin paralellere paralel dairesi demiştik. Şimdi meridyenlere meridyen yayları diyoruz. İlk özelliği bu. Meridyenler paraleller gibi tam çemberler değil. Meridyen dediğimiz şey kuzey kutbundan başlıyor, ekvatoru dik kesiyor ve güney kutbunda sona eriyor. Dünyayı çepeçevre sarmıyor. Kuzey kutbunu güney kutbuna bağlayan, ekvatoru dik kesen yarım çemberler meridyenler. Meridyenler içinde bir başlangıç meridyenine ihtiyaç var. Başlangıç meridyeni İngiltere'de. İngiltere'de, Londra'da Greenwich Gözlemevi başlangıç meridyeni olarak kabul edilmiş. Bu yönüyle paralellerden farklıyız bakın. Ekvatorun başlangıç paraleli olmasını sağlayan dünyanın şekliydi. Yani ekvatoru baş paralel olarak belirleyen fiziki, doğal faktörler. Ama Greenwich'in başlangıç meridyeni olarak belirlenmesini insan sağlamış. O yüzden Greenwich'in yeri beşeridir. İnsan tarafından seçilmiştir. Baş meridyen Greenwich seçildikten sonra, çizildikten sonra Greenwich'in doğusuna doğru birer derece aralıklarla 180 tane, Greenwich'in batısına doğru birer derece aralıklarla 180 tane, toplam 360 tane meridyen oluşturulmuş. Meridyenler yaylar şeklinde olduğu için sayıları paralellerin iki katı. Peki özellikleri ne? Bir kere hepsi kutupları birleştiriyor. Hepsi kutupları birleştirdiği için bütün meridyenlerin boyları birbirine eşit. Fakat eşit olmayan bir özellikleri var. İki meridyen arasındaki mesafeyi ekvatorda ölçüyorsunuz. Ekvatorda bu mesafe 111 kilometre çıkıyor. İki paralel arasındaki mesafeye eşdeğer çıkıyor. Kutba doğru giderek bu mesafeyi ölçmeye devam ediyorsunuz. Mesafenin giderek kısaldığını, Ve sonuçta bütün meridyenlerin kutup noktalarında birleştiğini görüyorsunuz. Şimdi burada çok ilginç bir şey var yalnız. Meridyenler arasındaki mesafe kutba doğru küçülüyor da iki meridyen arasındaki zaman farkına bakıyorsunuz. Ekvatorda da iki meridyen arası zaman farkı 4 dakika. Burada da, bakın burada da kutba çok yaklaşıyorum. Burada da iki meridyen arasındaki zaman farkı 4 dakika oluyor. Zaman farkı değişmiyor, sabit kalıyor. Şimdi nasıl oluyor bu diyecekler. Mesafe küçülürken iki meridyen arası zaman farkı nasıl sabit kalıyor? Bu sorunun cevabı şu. Dünyanın kendi çevresinde dönerken birim zamanda kat ettiği yolu anlatan hızına çizgisel hız denir. Çizgisel hız ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Dünyanın ekseni çevresindeki dönüş hızı azalıyor. Bu durumda ekvatorda hızla dönen dünya 111 kilometre gibi bir mesafeyi 4 dakikada dönüyor. Şurada mesafe kısalıyor. 10 kilometreye iniyor ama dünyanın da dönüş hızı azalıyor. Hız azaldığı için yine 4 dakikada aynı sürede iki meridyen arası tamamlanmış oluyor. Şimdi o zaman bulduklarımızı tekrarlıyorum. Meridyenler kutupları birleştirir, ekvatoru dik keserler. Başlangıç meridyeni Greenwich'tir, beşeridir, insanlar tarafından yeri belirlenmiştir. Greenwich'ten itibaren birer derece aralıklarla 180 tane doğuya, birer derece aralıklarla 180 tane batıya yerleştirilmişler. Bu arada iki meridyen arasındaki mesafe ölçülmüş, yalnız ekvatorda 111 kilometre bulunmuş, mesafe kutba gittikçe küçülmüş. Mesafenin küçülmesine rağmen iki meridyen arasındaki zaman farkı her yerde 4 dakika olarak sabit kalmış. Bunun nedeni de çizgisel hızın kutba gidildikçe azalması. Şimdi meridyenlerin bunun dışında bir özelliği daha var. Biz bunları yarım çiziyoruz. Yani kuzey kutbundan başlıyoruz, ekvatoru dik kesiyoruz, güney kutbunda bitiyor bizim meridyenimiz. Şimdi bu durumda her meridyenin arkasında onu çember yapan ikinci bir meridyen bulunması gerekiyor. Yani iki meridyen birleşip çemberi oluşturacaklar. Biz meridyenleri tamamlayan, bütünleyen arkadaki meridyenin adına anti meridyen diyoruz. Anti meridyen ana meridyeni 180 dereceye tamamlar.
Peki soruyorlar bana, diyorlar ki 33 derece doğu meridyeninin, ki 33 doğu meridyeni Ankara'nın meridyenidir, anti meridyeni hangisidir diye soruyorlar. 180 eksi 33, 147 derece. Şimdi doğudaki bir meridyenin karşıtının mutlaka batı yarımkürede olması lazım ki birleşince çember oluştursunlar. 147 derece batı meridyeni diyorum. Peki bu durumda başlangıç meridyeni olan Greenwich'in, sıfırın anti meridyeni kim olacak? 180. meridyen olacak. Ve o 180. meridyen bizim için çok değerli. 180 derece meridyeni tarih değiştirme çizgisidir. Bu meridyenin doğusuyla batısı arasında bir günlük zaman farkı oluşur. İşte bu yüzden arkadaşlar 180. meridyen Bering Boğazı'ndan geçiyor. Adaların bulunduğu bölüme geldiğinde biz meridyenimizi hafif büküyoruz, eğiyoruz ki adalar üzerinden geçmesin, bize herhangi bir sıkıntı yaratmasın diye. Yani bu dünyada düz çizilmemiş, şöyle biraz eğilerek çizilmiş tek meridyen 180'dir. Greenwich'in anti meridyenidir. Çünkü o tarih değiştirme çizgisidir. Şimdi şu ana kadar paralel nedir? Onu öğrendik. Meridyen nedir? Onu öğrendik. Şimdi enlem nedir? Boylam nedir? Buna bakacağız.